Koyunlarını otlatmaktan dönen çoban sürünün arkasında kalan ve yorulan bir koyunu ahıra kadar sırtında taşıdı. O anlarsa bir cep telefonu kamerasına yansıdı.
Araziden getiriyordum. Hayvanımın bir tanesi yorulmuş, yorgun düştü. Onu sırtıma çocuk gibi aldım. Evime kadar getirdim.
Osmaniye merkeze bağlı Kesmeburun köyünde yaşayan ve hayvancılık yaparak geçimini sağlayan Galip Arkesen, her zamanki gibi koyun sürüsünü ahırdan çıkararak meraya otlatmaya götürdü. Geri dönüşte tekrardan koyunlarını ahıra götürmek için yola koyulan Galip Arkesen, bir koyunun yürümekten yorulduğunu ve sürünün arkasında kaldığını fark etti. Koyunu kucaklayıp sırtına alan Arkesen, yaklaşık 2 kilometre boyunca ahıra kadar koyunu sırtında taşıdı. O anlarsa yoldan geçen bir vatandaş tarafından cep telefonu kamerasına kaydedildi.
Koyunlarını yaymadan geliyordu. Ben de arabayla gelirken ilgimi çekti. Baktım rahatsızlanık herhalde dedim. Çektim, ben çektim yani gönderdim arkadaşlara.
Ben de ne yapıyorsun dedim, sordum kendisine. Yoruldu bu, gidemez oldu. Ben de sırtımda getirdim dedi bana.